Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kuşların herhalde bir 6-7 tanesini makasladım. Ondan sonra zaten şu an elimize uçanlar bunlar. Ha, bir tane daha var. Bunun da ismi Nazlı. Bu çok nazlı bir kuş arkadaşlar. Yani şöyle çok yabani bir kuş değil. Ne bileyim, canı istediği zaman uçuyor, canı istemediği zaman uçmuyor. Bak. Bunun ismi Nazlı artık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi dışarı. Ettim etmedim uçuramadım o kuşu. Canı da istedi mi kalkıyor dögümleye dögümleye. Uçuyor uçuyor kuşlarla. Gelip iniyor. Şimdi burada dişilerimiz vardı. Dişileri arkadaşlar dışarıya çıkardım. Çünkü öbür erkeklerimiz kızdığı için, yani kızma ayı bunlar artık. Kızdıkları için dışarıya çıkardım. İç içe kalmaları için Ömer kardeşim yine bana bunu yapmam gerektiğini söyledi. Onu yapıyorum. Yani ben bunu anladım arkadaşlar. Birisi sizin için bir şey söylüyorsa o kişi yani daha tecrübeli olduğu için, daha bilgili olduğu için onu söylüyor. Ben Ömer'in sözünü veyahut başka birkaç arkadaş daha vardı. Onun sözünü dinlemediğim zaman fark ettim ki dedikleri hepsi çıkıyor yani böyle. Onun için artık laf dinliyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi örnek veriyorum şu mavi alacağımız. Bir önceki videomuzda, yani bir önceki videomuzdan sonrasında, video bittikten sonra yine kuşları uçuruyordum. Kuş baktım gitti atılmaya. Bir sağa gitti, bir Süleymaniye'ye, bir bu tarafa doğru gitti, bir bu tarafa terse doğru gitti. Yani sürekli böyle bu civarlarda gidip geliyordu sürekli. Ben de onun durumu bildirdim. Onu makaslamam gerektiğini söyledi bana. Yani büyük ihtimal dişisi var diye gitmedi. Dişisi olmasaydı bu da gidebilirdi. Onun için artık risk etmiyorum arkadaşlar. Ben de biliyorum erken olduğunu. Hava mevsimleri normal gitmiyor. Normal gitmediği için de havalar sıcak. Onun için kuşlar erken aşıma gidebilir ki gidiyordu hatta. Ha, çok şükür henüz aşıma gidenlerden zayiat vermedik. Ama bu vermeyeceğimiz anlamına gelmez. Onun için biz şimdi önlemimizi alıyoruz. Aşıma giden kuş olursa direkt makaslıyorum yani. Yeni olsun eski olsun fark etmez. Yani burada 15 tanesi belki benim 7-8 aylık uçanlarımdır. Bunlar ta geçen yalan olmasın, İşte ilk video attığım dönemlerden bu yana herhalde bir 6 ay olmuştur. Siz ne yapıyorsunuz la burada?
Ha, bunlar susamış. Ben bunlara su vereyim. İşte yani 6-7 aydır uçan var. Bunlardan makas yememiş. Bunlar da artık hem makas yemesi gerekiyor. Yerde dinlenmesi için biraz. Hem de artık havalar sıcak gittiği için erkenden aşıma gidebiliyorlar. Ben şu arkadaşların bunları çıkarmıyorum bu arada. Yavrularımı akşamdan akşama bırakıyorum. Önlerinde yemleri falan var. Ben dün akşam sularını da vermiştim. Şimdi zaten sabah dama çıktım. Tekrardan şimdi sularını tekrardan önlerine katayım. Sularını yemlerini içsinler. Dönüyorum arkadaşlar size. Sularını önlerine koydum. Bu yavru arkadaşlar daha sanki tam suluktan su içmeyi bilmiyormuş gibi. Bakın kafasını deliğe sokmaya çalışıyor ama kafasını soktu, öbür tarafa kadar neredeyse uzatıyordu. Şimdi dediğim gibi işte aşıma giden oluyorsa direkt makaslayacağım. Gerek yok. Yani diyor ya hani başkasının damında yatacağına sen damında yatsın. Benimki de artık o mesele. En azından tekrardan kanat verdiğimizde tekrardan tekrardan kuş bastırmak gibi bir zorunluluğumuz olmayacak. Örnek veriyorum, bakın bu kuş. Şimdi nereye gitti? Şimdi buradan bir yerden çıkması lazım. Hah. Bu kuş kızmış. Bu kuşun dişisi var. Bu kuş dögümleyerek kalkıyor. Yani bu kuş da aslına bakarsanız biraz tehlikeli olabilir. O olsun, ondan sonra o gökgüllü olsun, bango olan. Bu ikisi böyle dögümleyerek kalkıyor, Yani gitmiyorlar, tur atıp hemen yarım turunu atıp geliyorlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Turunu atmıyor yani, dediğim gibi buradan dögümleyerek yani çepiklere kalkıyor işte. Turunu atıp yarım turunu atıp geliyor direkt. Uçmuyor, yükselmiyorlar. Ha, bunlar da şu an risk yaratmıyor ama yarın örgün bunlar da baktım olur giderse yine gerekeni yapacağız.
Heh. Bizim Nazlı da kalktı bakın. Videodan önce uçurmaya çalıştım, uçmadı. Şimdi kuşlar da kalktı. Yeni bir şey daha öğrendim arkadaşlar. Önceden örnek vereyim, şöyle göstereyim sizlere. İşte şu an benim kümesim bu kadar. Ortalama 2.70'e 150 santim. Yerden yüksekliği de 180-190 santim. Yani 190 santim söyleyebiliriz. Kuşları dağıtıyordum önceden. İşte örnek vereyim, garipler buraya koyuyordum. Dişiler bu tarafta kalıyordu. Normal uçanlarım burada. Sonradan bana bir arkadaş söyledi ki kuşlar ne kadar iç içe olursa havada uçumları düzgün olur. Bizim kuşlar nereye gitti bu arada? İki tanesi orada. Bakın gidiyor. Bir tanesi gidecek gibi de. Ama o da bizim yani dam yavrumuz da diyebilirim neredeyse. Çünkü ben o kuşu getirdiğimde daha yeni yeni yani yeme düşmüştü. Buradan başka bir yere gideceğini sanmıyorum. Çok çok gezip gelir. Ki akıllı da bir kuş yani. İşte dediğim gibi kuşlar ne kadar iç içe kalırsa kuş havada birbirini o kadar tanır. Yani sıkı olsun. Ha, dar olmasın ama sıkı olsun. Ki kuşlar içeride birbirini tanısın. Uçtukları zaman da aynı şekilde havada birbirlerini bilsinler. Yoksa öbür türlü işte ilk başlarda uçuruyordum. 3 tane sağa gidiyor, 5 tane sola gidiyor. Ne bileyim 2 tane arkaya gidiyor. O şekilde acayip dağınık uçuyorlardı, karışık uçuyorlardı. Şimdi çok şükür tabii onun önüne geçtik. Ama bunda işte sebeplerinden birisi dediğim gibi galiba kuşların birbirini tanımaması. Yuvada biraz sıkı durmalar, yani yuvanın çok geniş olup kuşlar lay lay lom takılmaması. Lay lay lom takılırsa işte o öyle oluyormuş. Şu an onun için önceden buraya koyuyordum kuşları. Şimdi koymuyorum. Biraz daha birbirlerini tanısınlar. Zaten bu kümesimiz de küçük değil yani, bu kuşlara havada yetiyor. Hatta kazık sayısı yani ben elimde olanları çaktım. Şuralara hep ne bileyim altılı yedili rahatlıkla sıkar yani. Şu aralar bile çok yani, ne bileyim şu kadar ara olsa yine şuradan şuraya kadar olsa yine yeter. Şu an ihtiyacımız yok zaten. Bu şekilde yeterli bize. Yavrularımız da böyle. Yavrularımız sanki bilmiyorum, sanki biraz keyfini mi bozmuş. Sanki yem yemiyorlar. Yani yiyorlardı da şu an bilmiyorum, sanki yemiyorlar gibi. Bakalım onları da takip edeceğiz tabi. İnşallah sıkıntı yaşamayız diyelim.
3 tanemiz oraya kondu. Siyah gülü oraya alışmış. Oraya alıştığı için öbür iki tane kuşu da oraya çekti. Neyse, yapacak bir şey yok. Onlar da şimdi zaten kalkarlar. Şöyle ben biraz oturayım çünkü benim yine belim ağrımaya başladı. Şimdi burada da adam kuş uçuruyor. Benim kuşlar da bayağı bir yükseldi. Bakalım çarpışacaklar mı? Ama adamın kuş sayısı bizimkine göre daha fazla tabi. Bizim kuşlar bu tek tek gelen kuşlar nedir böyle ya? Bunlar hep atılmaya mı gidiyor? Adamın kuşu mu anlamadım. Biz kuşları makasladık tabi şu an. 2, 4, 7 tane makaslamışız tam. 7 tane makaslamışız. Bunlar da buraya kondu tabi 3 tane. Ha, bunların uçmaması iyi oldu. Siyah güllü hariç diğerleri zaten kuşu dibe çekiyorlardı. Kuşu aşağı çekiyorlardı. Onun için uçmamaları iyi oldu. Böylece kuşlar daha iyi uçuyorlar. Şu an neredeler? Heh. İşte böyle uçmalarının sebebi de arkadaşlar, havalar tam kuşun istediği havasına bakarsanız bu. Onun için biraz daha istekli uçuyorlar. Bu karalacaya da kanat vermişim. Karalaca'nın kanadı geliyor işte. Gümüş kuran kanadı geliyor. İçeride iki tane daha kuşum var. Onların da kanadı geliyor. Allah'ın izniyle inşallah. Bunlar da uçunca bunlar da bir süre sonra zaten bir sıkıntı yaratmazlarsa bize onları da makaslayacağız. Gel, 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 gel.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.